Herkese merhabalar. Bugün Babalar Günü. Tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Ve bugün Babalar Günü olması sebebiyle Çerkezköy'e geldik. Bir Babalar Günü tavla turnuvası yapılıyormuş. Bu tarz organizasyonları takip ediyoruz, çok seviyoruz. Tavlayı seven insanlarla bir araya gelmeyi çok seviyoruz. Yine güzel bir turnuvada Çerkezköylü tavla severlerle bir araya geleceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ekibimiz de sağlam, çok sağlam geldik.
Bak bak şöyle kamera.
Metin amca, Cem abi, Oktay abi.
Evet.
Bahattin Uzunoğlu nerede? Bahattin Uzunoğlu.
O yolu bulmaya çalışıyor.
Dur, hemen onu da yakalayayım.
Ne oldu?
Ne haber?
<laughs> İyidir, senden ne haber?
İyidir.
<laughs>
Kaçak görünmüyorsun. Nerelerdesin?
Aa, dün akşam çok eğlendim. Umarım bir yerlere düşmemişizdir.
Camianın aranan yüzü.
Ya internete düşmüş olabiliriz. Eyvah eyvah yani.
Evet.
<laughs>
Bakalım bu ekipten şampiyon çıkacak mı? Bir ekip de şeyde var.
Silivri'den geliyor.
Silivri'de var ve şu an bekleyen bir ekibimiz daha var.
Şans olan alır. Evet, bilgi önemli ama şans faktörü de çok önemli.
Aynen öyle.
Eğer sadece bilgi olsaydı satranç oynardık.
Aynen öyle. Bir de
Tavlanın bu risk tarafı hoşumuza gidiyor ve oynamaya devam ediyoruz.
kesinlikle. Bir de abi halk acımıyor ya. Kimin ne yapacağını bilemiyorsun.
Kesinlikle.
Riskli turnuvalar.
Aynen öyle. Hatta kötü oynadığını düşünsen bile yine oyununu bozmaman gerekiyor. Yani bir anda elinden gidebiliyor.
Kesinlikle. Bakalım neler olacak. Başımıza ne işler gelecek bugün.
Her şey çok güzel olacak.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Evet, mesajsız olmaz.
Mesaj da verdik.
Evet.
Metin amca, ne yapacağız bugün?
Aynen geliyoruz. 10'da 10.
10'da 10 mu?
Vay vay.
Aa, Metin amca yine bilenmiş. Böyle turnuvaları çok seviyor.
10'da 10.
8 tur olur zaten. Kaç kişi var toplam?
Vallahi hiç sayı mayı bilmiyoruz. Ne yapacağımız, ne edeceğiz. Organizasyonla alakalı hiçbir şey bilmiyoruz.
Sadece bizim birinci yarım altın, ikinci çeyrek altın,
Sadece gidiyoruz, bakalım nelerle karşılaşacağız.
O yeter mi?
üçüncüye gram altın.
İnşallah güzel bir turnuva olacak. Bu ekipten çıkıyor mu şampiyon?
Çıkmaz mı?
İnşallah bir eşleşmezsek
Çıkmaz mı? Çıkar tabii.
Cem abi kaptanımız bizi sağ salim
Umutlarımız o yönde.
hallederiz.
buraya getirdi. Ha, aha. İşte Çerkezköy'ün yerel halkı. <laughs> Yerel halkla kucaklaşmaya geldik.
Gelin abi kahvaltıya alın.
Yerel halkla kucaklaşmaya geldik.
Buyurun buyurun.
Hayırdır, kampa mı geldiniz siz buraya?
Aynen abi, çadır madır hepsi burada bizde.
Sen koşmuyor muydun? Tavlayla mavlayla ne işin var birader?
Yok abi, biz koşu moşu bıraktık.
Ne haber?
İyi bro, senden ne haber?
Hoş geldiniz.
Merhabalar merhabalar.
Cümleten merhabalar. Bize sofra hazırlamışlar sağ olsun.
Hazır hazır hazır, hemen oturun abi, çay alın.
Ya arkadaşım sen niye tavlaya bulaşıyorsun?
Boş alın.
Sen ne güzel koşuyordun, ediyordun.
Abi önce tavla vardı, sonra koşu çıktı. Tavla bizim için vazgeçilmez hale.
Başımıza bela olacaksın ya. Afiyet olsun.
Bro al bir tane bak, el yapımı.
Görüşmek üzere. Abi aldım.
Ya.
Aldım.
Ben de alayım bir tane varsa bu arada.
Teşekkür ederim, aldım.
Poğaçamızı da aldık, gidiyoruz.
Valla tadın hepsinden ya. Elenen buraya geliyor. Biz önce elenme niyetindeyiz.
Sen oynayacak mısın?
Ben oynamıyorum.
Niye?
Ben koşuyorum.
Ya <laughs> Niye?
Artık koşamıyorum, o da ayrı. Sakatım çünkü.
Ya.
Ama Artos'ta inşallah koşuyorum.
Caner, Röportaj yap, röportaj yap.
Röportaj yaptık ya. Afiyet olsun. Babalar gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Siz ama bayağı bir 3-0 önde başlıyorsunuz abi. Böyle kahvaltıyla yenersiniz bizi siz.
Proteinleri alıyoruz. Bütün kapıları göreceğiz.
Evet, mekana geldik. Yağlı güreş alanına yapılıyor turnuva. Evet, eşleşmeler yapılıyor herhalde. Kayıt kontrolü vesaire. Şöyle bir ortamı koklayalım. Aha. Adam çalışıyor ya. Adam çalışıyor ya. Evet, masalarımız hazır. Şöyle bir etrafı soluyalım. Turnuva mekanını. Ali, ne yapıyorsun?
İyi kardeşim. Sen?
Nasıl gidiyor? Hazır mısın?
Hazırız.
Oynayacaksın değil mi?
Bilmiyorum, bakacağım.
İyi, hadi bakalım.
Yer varsa
Hakan abi kolay gelsin. Yine çalışıyor Hakan abi her zaman olduğu gibi. Nasıl gidiyor abi?
Süper abi.
İkinci çektiğimiz yine birinci masanın rakibi olacak. Cansu Hanım. Atay Akyol. Bir numaralı masa. En sondaki masa. Burada mı?
Evet, eşleşmeler çekiliyor.
Murat Ateş.
Bakalım rakibimiz kim olacak? Birazdan turnuva başlıyor.
Murat Ateş.
Ev sahibi olma avantajını kullanacak mısın?
Tabii ki zarları üfledim, okudum üfledim.
Semih Güren'in rakibi Hüseyin
Zarlar benden yana.
Mekana alışkınsın değil mi?
Uğuz Akyüz.
Herhalde hep burada oynuyoruz biz abi.
Burada mı?
Bizim mekanımız burası.
Hemen oturuyoruz.
Ayağınızı denk alın. Tanımam öyle Türkiye şampiyonu falan.
Alpay abi, Mustafa abi bunlar Tavla Stars'ın bunlar yamyamları, kralları.
Serdar Fıçıcı. Oktay Kurhan'ın rakibisiniz.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Kim gelirse yiyorlar abi.
9. masaya geçiyorum.
Nasıl gidiyor abi?
Burada hayırlısı Allah'tan. Burada <laughs> iddiamız yok. Burada zevkine geldik.
İdris Adıgüzel.
Evet. Alpay abi de yine.
Babalar gününü kutlamaya geldik burada.
Evet.
Sağ olsun belediye böyle bir
İsmini okudum bu arada, hemen el kaldırırsa biz de anlayalım.
Caner'cim seni çok seviyoruz canım kardeşim.
10. masa.
Eyvallah.
Yalnız buradan mutlaka Zafer Taş'a mutlaka bunu iletmem lazım.
Fuat Bakioğlu.
Günün lafını etti.
10.
Dün gece konuştuk Zafer abi.
masa. Rakibi
Ne diyor biliyor musun?
Burhan Kımık.
Efsaneler tavlada ne gün öleceğini bilemez.
Vay, işte Zafer abinin yine ünlü sözlerinden bir
Bunu Zafer abi etti.
11.
tanesi.
masa.
Benim lafım da şu. Satrancı filozof gibi tavlayı sakin bir dişçi gibi oynayacaksın.
Nedim Yılancı. Nedim Yılancı'nın rakibi Şinasi Yıldız.
Harika, harika abi.
Dişçi gibi sökemezsin.
Hemen geçiyoruz.
Doğru.
Zafer abiye de buradan çok selamlar.
Zafer abiyi çok seviyoruz. Çok selamlar.
Zafer abiyi tanımayanlar utansın.
12. masa.
Aynen öyle.
Cevdet Işık.
Zafer abinin bir de bir ünlü bir lafı vardır, biliyor musun?
Tamam.
Gele tavlanın kanseridir.
Aynen.
Cevdet Işık'ın rakibi
Dün onu da söyledi ama asıl lafı oydu, ben onu söyledim.
Mustafa Güngör.
Evet.
O zaman Zafer abi anarak bol bol bugün 4 yaratacağız.
Tamamdır.
Sana selamlar Zafer abi.
13. masa.
Zafer abicim seni seviyoruz.
Şöyle gözlüğü de çıkarayım. Selamlar Zafer abi.
Selamlar. Kendine iyi bak abi, seviyorsun.
Seviyoruz Zafer abi.
Vahdettin Zafer burada mı?
Hazır mısın?
Hüseyin Gökçeli.
Rüzgar benden yana arkadaş. Arkadan esiyor.
Hadi bakalım.
Rüzgar benden yana.
Evet, ilk tur rakibimiz belli oldu. Berkay Bey ile oynayacağız. Berkay Bey nereden? Buradan mı? Çerkezköy'den. Rakibimiz ev sahibi. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Ev sahibi avantajını kullanacak mı? Hadi bakalım, başarılar. Evet, ilk maçımızı aldık. Şimdi ikinci maçımızı oynayacağız.
Ha, demin sen çektin değil mi?
Evet, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız abi, isim ne?
Sağ olayım sen Sabri.
Sabri Bey. Sabri Bey ile ikinci maçı oynayacağız. Başarılar abi.
Hepimiz abi. Bol şanslar.
Evet, ikinci maçı da aldık. Biraz etrafı gezelim. Kim ne yapmış bakalım. Ne yaptın Metin amca?
Ben kaybettik de burada makarasını oynuyorum.
Kaybettim. Ha, makarasını. Ne yaptın abi?
Geçtik abi bu turu.
<laughs> Geçtin mi?
Sen ne yaptın?
Ben de geçtim abi.
İyi bakalım.
İkinci turu da geçtik.
Acaba nerede denk gelme şansımız var bu turu geçerse?
Abi finalde denk gelelim ya.
İnşallah.
Mümkünse finalde gelelim.
Vallahi çok sevinirim. Tunç Çelik ve Caner Çelik olarak.
Amcaoğulları olarak. <laughs> Amcaoğlum.
Evet.
Bir final yakışır değil mi bize abi?
Vallahi çok güzel olur da inşallah oraya kadar gidersin.
Aynen. Doğum günü hediyesi olarak o zaman sana bir şey yaparız. Final <laughs> hediyesi yaparız.
Görüşürüz.
Aslında Çerkezköy yerel halkı beni iyi tanır. Ve bu ünümü bu arkadaş sayesinde kazandım.
Evet, <laughs> Çerkezköy'ün en yaşlı oyuncusuna yenilerek Türkiye şampiyonluğuna veda etti.
Şu hikayeyi bir anlatsana. Sonra ne oldu?
İzin verir misin? Pilavımı yiyorum şu an.
Hayır, izin vermeyeceğim. Bu hikayeyi anlatman lazım.
Çerkezköy Belediyesi hiçbir şeyden kaçınmamış masraftan. Burada pilav hazırlamış bizim için. Bırak da yemeğimizi yiyelim.
Helal olsun. Vahap Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, başkanımıza.
Beni yerel basına niye manşete taşıyorsun sen?
Ulusala mı taşısaydım? O daha mı iyi olur?
Bütün Çerkezköy basını.
Pozitif düşün.
Aynen doğru söylüyorsun.
Ulusala taşımamışım seni.
Hadi bakalım. Elinize sağlık. Afiyet olsun bana.
Size de olsun, buyurun.
Belediyemiz bize bakıyor. Pilavlarımız hazır.
Eyvallah.
Adam ne yaptı ne yaptı?
Vallahi 2-1 attı, 2-1 attı. Ondan sonra bir de açık verdik. Aldı gitti götürdü abi. Götürür. Götürür.
Metin amca bak şurada bir masa var bak en köşede görüyor musun?
Görüyorum.
Ha şimdi Tunç abi gidecek masanın başına oturacak abi.
Aha.
20 TL karşılığında çok ucuz. Bugüne özel babalar günü indirimi. Bunları anlatıyorsun ağlama masasına.
Yok yok yok.
Derdini oraya anlatıyorsun.
Ya kardeşim ben masa kurdum orada bak kurdulu.
Bize değil. He.
Masa kurdum.
He.
Dert babası gel alanlar geliyor.
He.
Ben de 5 liraya 5 lira verenin derdini dinliyorum.
<laughs> 5 lira. Vay abi piyasayı düşürüyor ya.
5 lira ya. Bunu ben Kıbrıs'ta da yaptım, her yerde yaptım ya, yapıyorum ya.
Metin amca bu arada tavla camiamızın babası. Babalar günü kutlu olsun Metin amca.
Eyvallah kardeşim benim.
Valla bir tanemiz o bizim.
O da mı
Bir tanemiz o bizim.
Teşekkür ederiz kardeşim benim.
Valla
Hepinize inşallah baba olursunuz. Sizlere de Allah o günleri gösterir.
inşallah inşallah.
İnşallah böyle tavlalar oynarız, piknikler yaparız. Denize gireriz, denizin içinde top oynarız.
Aynen öyle. Daha çok çok neler yapacağız ya. Daha bir sürü turnuva var.
Şenol'un oraya gideceğiz daha. Şenol'un orada da denizde beraber denizin dibinde çekeceğiz resimleri.
Tavlamızı oynayacağız, denize dalacağız. Aynen.
Denizin dibinde pişti. Tabii.
Firdevs'lere de haber verecek miyiz?
Firdevsler de gelsin.
Evet, 3. tur rakibimiz Bülent Bey abi. İyi oyunlar. Merhaba. Hadi bakalım, başlıyoruz. Elendik, tekrar koşulara geri dönüyorum. Ben tavlayı bırakıyorum.
Sen bırakamazsın vallahi arkadaş. Sen bıraksan tavla seni bırakmaz, rahat ol.
Ya koşuda en azından kaybetmiyorsun ya.
Kaybedenler Kulübü.
<laughs> Kaybedenler kulübü. Bunların hepsi koşucu bak. Bu adamlar kaç? 60 kilometre koşuyor. Geçen hafta 60 kilometre koştular.
Verdi ya. Eğlendik ama mutluyuz.
Evet, Çerkezköy'den elimiz boş dönüyoruz.
<laughs>
Ama ben baba değilim ya şimdi. Babalar Günü organizasyonu ya.
Evet, ondan baba olsun.
Onun için ben bilerek şey yaptım, elendim yani.
Bak, baba olmayanlar ilk turda elendi.
Evet. Bir iki üç tur geçtim ama ondan sonra baktım babalar günü. Şimdi baba olmadan kazanmak doğru olmaz.
Yüksel de biraz
Babalara bıraktık olayı.
beni yendi gitti yenildi.
Ama gene iyi gitti o birkaç kere.
Evet, güzel bir turnuva oldu. Çerkezköy Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Her zamanki gibi. Çok güzel güzel bir organizasyon oldu.
Biz teşekkür ediyoruz her zaman.
Yenildik ama mutluyuz değil mi?
Evet, kesinlikle. Güzel bir gündü.
Aynen öyle.
Eğlendik. Geri dönüyoruz.
Güzel geçti. Babalar günümüzü kutladık baba olmadan.
Aynı baba olmadan da babalar günü kutlayabiliyoruz. Bu da güzel bir duygu.
Evet.
Yenmek de var, yenilmek de var. Bundan da zevk alıyoruz. Yani ilk başta üzülsek de yenildiğimizde sonra keyfine varıyoruz. Sıkıntı yok.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki turnuvalarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tüm tavla camiasına selamlar.
Bye bye canım.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>
Gençleri görüyorsun.
Evet, Çerkezköy'ün gençleri.
Tavla aşkıyla gelmişler.
Siz tavla oynamaya mı geldiniz buraya?
Hayır.
Öylesine geldiniz. Peki tamam. O zaman kanala abone olacaksınız değil mi?
Evet.
Tamam. Hangi kanala abone olacaksınız?
Caner Çelik.
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Çok güzel.
Tamam.
Akıllı gençler.
Gençlerin ezberi kuvvetli.
Kesinlikle.
İşte yeni nesil gerçekten iyi yetişiyor. Ya konuşamadım.
Bir de konuşabilsen neler yapacaksın?
<laughs> Bir de konuşsam çok güzel video çekeceğiz ama o zaman el sallayın bakalım gençler. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi, görüşürüz.